Eksik diş hastalık sebebi sayın seyirciler. Diş eksikliğinden dolayı besinlerin sindirilememesi obeziteye ve reflüye yol açıyor.
Diş deyip geçmeyin. Eksik dişlerden dolayı sindirimin tam yapılamaması pek çok hastalığı beraberinde getiriyor.
Çünkü sindirim ağızda başlıyor. Ağızda başlayan sindirimi biz eksik dişler yoluyla tam olarak yapamazsak bu sefer dişlerin görevini mide ve ince bağırsaklar üstlenmek zorunda kalıyor.
Pek çok hastalıkta kaçınılmaz oluyor.
Buna bağlı olarak da öncelikle reflü problemleri başlıyor. Ondan sonra da çok herkesin önem verdiği obezite problemleri, yani aşırı kilo almanın birinci derecedeki sebeplerinden biri dişlerin eksik olması.
Peki eksik dişler nasıl yerine konuluyor?
Günümüzde en yaygın ve en kolay ulaşılabilen sabit protezler implantlar yoluyla, yoluyla yapılan protezler. Çünkü artık iki bin on birlerde implantolojinin önemi çok şükür anlaşılır hale geldi.
Ama dikkat edin, implantzede olmayın.
Dişlerimin tedavisi biraz sorunlu. Üç yıldır Trabzon'da uğraşıyorum. Çok da yorucu oldu. Yine implantla başladık ama hüsranla biten bir üç yıl oldu.
Cerrahi nosyonu olmayan birisinin implantı kemikle ve operasyonla uğraşıp yapmasında belirli sakıncalar var. E, bu sebeple bunların belirli merkezlerde yapılmasında fayda var.
Diş tedavisi için uzman ellere teslim olmak gerekiyor.
Yarım saatte yapılan bir sürü işi ben Trabzon'da defalarca en az bu operasyon üç saat sürerdi.
üç saat
Evet, üç saat sürerdi. Bir buçuktan başlayıp üç saate kadar sürerdi. Yapılanlardan sonra da ızdıraplar devam etti. Sorunlar bitmedi. Boşuna operasyonlar olmuş.
Günün her saatinde bir başka güzel.